Herkesin bir hikayesi vardır. Bazıları anlatılır, bazıları saklanır. Biz hayatı merak edilenleri arayıp buluyoruz. Çünkü merak ediyorum.
Pablo Emilio Escobar Gaviria, 20. yüzyılın en zengin, en acımasız ve en çok aranan suçlusu kimdi desem aklınıza kim gelir? Bir yandan halk kahramanı, diğer yandan soğukkanlı bir katil. Bu video Escobar'ın çocukluğundan milyarlarca dolarlık kokain imparatorluğuna, oradan da kanlı sonuna kadar tüm hikayesini anlatıyor. Pablo Emilio Escobar Gaviria 1 Aralık 1949'da Kolombiya'nın Rio Negro şehrinde doğdu. Annesi öğretmen, babası çiftçiydi. Yoksul ama zeki bir çocuktu. Medellin'e taşındıklarında Pablo suç dünyasına daha yakın bir yaşamla tanıştı. Genç yaşta araba çalmaya, sahte diplomalar düzenlemeye başladı. Zekasını ve kurnazlığını suç işlerinde kullanarak sokaklarda hızla ün kazandı. Ama bu başlangıçtı. Pablo'nun gözü çok daha yüksekteydi. 1970'lerde kokain Kolombiya'da yeni yeni yaygınlanıyordu. Pablo bu fırsatı fark etti. Peru ve Bolivya'dan koka yaprağı getirdi. Kolombiya'da işledi ve ABD'ye gönderdi. 1976'da Medellín kartelini kurdu. Kaçakçılığı bir sanata dönüştürdü. Kargo uçakları, denizaltılar, tüneller Pablo işi sektöre çevirmişti. 1980'lerde Pablo artık bir imparatordu. Ayda 400 milyon dolar kazanıyordu. Kazanılan paraları farelerden korumak için paketlenip gömüyordu. Devlet için büyük bir rüşvet ağı kurdu. Plata o plomo. Ya para ya kurşun. Korkuyla ve parayla Kolombiya'nın tamamını hükmetmeye başladı. Escobar yoksul mahallelere ev yaptırdı. Futbol sahaları açtı. İnsanlar ona Don Pablo diyordu. Barrio Pablo Escobar adında bir mahalle kurdu. Ama bu iyilikler suçları gizlemek için bir perdenin arkasına saklanmaktan başka bir şey değildi. 1982'de kongreye girdi. Ama gazeteciler geçmişini ortaya dökünce hedef oldu. Suikastler başladı. Muhalif sesler susturuldu. Kolombiya'da gazetecilik yapmak ölüm fermanıydı artık. Escobar'ın karanlık yüzü tüm çıplaklığıyla görünüyordu. 1989'da Escobar bir yolcu uçağını havaya uçurdu. 110 kişi öldü. Bu olayla ABD resmen devreye girdi. DEA, CIA ve Kolombiya birlikleri operasyonlara başladı. Medellín savaş alanına döndü. Escobar şehri kana buladı. 1971'de Escobar kendi yaptırdığı La Catedral hapishanesine girdi. Ama burası adeta bir lüks villaydı. İçerisinde bar, telefon hattı, futbol sahası vardı. Suç işlemeye içeriden de devam etti.
Devlet müdahale edince kaçtı. Kaçak hayata başladı. 2 Aralık 1993'te Medellin'de bir evde annesiyle konuşurken yer tespit edildi. Çatışmada sırtından ve kulağından vuruldu. Öldüğünde 44 yaşındaydı. Bazıları intihar ettiğini savunsa da kesin olan bir devrin sona erdiğiydi. Escobar öldü ama etkisi bitmedi. Kokain trafiği devam etti. Bugün Medellin'de Pablo Escobar turları düzenleniyor. Dizilere, kitaplara, belgesellere konu oldu. Kimi ona hayranlık duyuyor, kimi ise nefretle anıyor. Ama bir gerçek var. O, tarihin en karmaşık suçlularından biriydi. Escobar'ın hayatı yükselmenin ve düşüşün en uç örneklerinden biridir. Zenginlik, güç, korku ve ölüm. Hepsi bir adamda birleşti. Tarihe iz bırakmak için iyi olmak gerekmiyor. Kimi izler kanla yazılır. Bu haftaki videomuzda namı değer baron olan Pablo Emilio Escobar Gaviria'yı anlattık. Bu tür içerikler için videoyu beğenip abone olarak ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.